Gabriel Jesus'un adı bir kez daha Fenerbahçe ile anılıyor. Brezilyalı forvet Kasım ayı gibi sahalara döndüğünde Arsenal forması için Viktor Gyökeres gibi dev bir isimle rekabet etmek zorunda kalacak. Uoli'ye göre tam da bu yüzden Gabriel Jesus yaz aylarında Arsenal'den ayrılabilir. Ancak eski kulübü Palmeiras'a geri dönmesi olası değil. Gyökeres önemli bir rakip olacak Brezilyalı yıldız için Premier Lig dahil olmak üzere Avrupa'dan ciddi bir rekabet var. Ocak ayında FA Kupası'nda Manchester derbisinde sakatlanan Gabriel Jesus'un yıl sonunda sahalara dönmesi bekleniyor. Bunu fırsat bilen Arsenal kulübü de Gyökeres'in gelişinin ardından menajerlere verdiği yetki ve sağlık raporlarıyla Brezilyalı golcü için olası alıcılarla temas kurmaya başladı. Fenerbahçe'de bu takımlar arasında. Ekim ayında idmanlara başlayacak sol dizindeki ön çapraz bağları kopan Gabriel Jesus, iyileşme sürecine devam ediyor. Arsenal'ın sunduğu raporlara bakılacak olursa sambacı golcü için olası idmanlara başlama tarihi Ekim ayı olarak belirlendi. Sahalara çıkması için potansiyel tarihte Kasım ayı olarak gösteriliyor. En-Nesyri tam da o dönemde olmayacak. Son günlerde Flamengo'nun Gabriel Jesus'u transfer etmekle ilgilendiğine dair söylentiler ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin Brezilyalı golcüye bir ilgisi olursa Jesus, Palmeiras geçmişi nedeniyle Rio ekibini değil de Fenerbahçe'yi tercih edeceğine dair iddialar da var. Ayrıca yıl sonunda Fenerbahçe'nin golcüsü Youssef En-Nesyri ülkesinde yapılacak Afrika Kupası için yaklaşık bir ay Fenerbahçe'den uzak kalacak.